Bir şey geçti oraya. Olan at geldi kocaman. <laughs> Dibimden at geçti kocaman.
Erkek.
Kızın atı da küçük, kendi de küçük. Bence en fazla 10 yaşındadır Öykü.
Kız daha küçük, 8 yaşlarında.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bir çiftliğe geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Aslında turnuva varmış burada.
Evet.
Küçüklü büyüklü böyle ortalama 7 yaşından 15 yaşına kadar kız çocuklara binicilik yapıyorlar.
Evet. Bir de
Erkek yok muydu?
Ha?
Erkek yok muydu?
Erkek yoktu, hep kız çocukları vardı.
Aa.
Sanırım kız turnuvası. Yarış, engelli atlama yarışları vardı.
Ama yetişkin erkekler vardı.
Vardı ama genelde 15 yaş.
15 yaş.
Şimdi harika bir yere geldik. Burada at çiftliği kurmuşlar. Burada atlarla gösteriler yapıyorlar. Şimdi birazdan size de göstereceğim. Hem yetişkinler hem de küçücük çocuklar atlara binip gösteriler yapıyorlar.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I leave you, but now I'm seeing.
Millet buraya arabalarını park etmiş. Şurada at koyabilmek için araçlar var. Arkalarına bir römork gibi bir şey kurmuşlar. Muhtemelen atlarını ona koyup buraya geliyorlar. Çok ilginç şeylerle karşılaşıyoruz bu Almanya'nın kasabalarında. Aa, minik bir at var orada. Şu gördüğünüz arabaların arkasına koydukları şeylere atlarını buraya koyup getiriyorlar. Şurada minik bir at var. Bu taraftaki bütün at biniciler çocuk. Sosyal devletin faydaları. Gelirin eşit dağıtıldığı ülkelerde bu tarz etkinlikleri her yerde görebiliyorsunuz. Bakın buradaki kişilerin çoğu 15 yaşından küçük çocuklar. Keşke bizim ülkemizde de olsa dediğimiz şeyler. Bazılarının atları küçük.
Mesela şu at bayağı küçük. Genç herhalde. Bazılarının atları kocaman.
Ja, Julia, du freust dich direkt.
Şöyle karavanlar yapmışlar. Bakın bunun içerisinde mesela at var. O küçücük alana sığmış o at. Nasıl sığmışsa. Şöyle atlar var yine. Ben gideyim Bulut'u getireyim. Burayı çok sever. Burada hazırlanıyorlar gösteriye. Herkesin atı burada. Şuna baksana. Kocaman at.
Saçlarını örmüşler gibi değişik.
Evet. Kocaman bir at. Küçük çocuklar hep atlara biniyorlar. Burada o kadar fazla at var ki şu an. Resmen atlı bir savaşa girebilecek kadar bir at yoğunluğu var. Evet. En büyüğü bence 15 yaşındadır Öykü bunların.
Die 560 muss noch mit rein. Ah ja, 560 muss noch mit rein.
Bak bu kız çok küçük. 8-9 yaşlarında.
Oder 2 Zeige, ne?
Erkek çocuğu
Kızın atı da küçük, kendi de küçük. Bence en fazla 10 yaşındadır Öykü.
daha küçük, 8 yaşlarında.
<laughs> Atla kızı alana sokmaya çalışıyorlar. Yine bir sürü küçük çocuk. Arkadaşlarını da getirmiş gösteri izlesin diye. Şurada yine minik bir at var. Şunlar da dünyanın en büyük atları herhalde. O kadar kocamanlar ki. Merdivenle falan çıkılıyordur herhalde bunlara. Şuna bakın. Muhtemelen merdivenle çıkılıyordur.
Şurada devamlı kişniyen bir at var. Bu da kocaman. Şimdi o kocaman ata şuradaki hanımefendi binecek. Ama o at biraz gergin. Biri yardım ediyor. Evet, bindi. Aa bir şey geçti oraya. Olan at geldi kocaman. <laughs> Dibimden at geçti kocaman.
Dann einmal durchpariert zum Schritt.
Böyle <clears throat> arabaların arkasına takmışlar. Bakın bir tane yeni bir at geldi şimdi. Bana bakıyor. <laughs> Şöyle arabalardan indirmişler atları. Hep o tarafa gitmişler. Muhtemelen buranın zengin çocukları değil bunlar. Çiftçi çocukları. Yani böyle bir etkinliğe katılabilmek için Türkiye'de zengin olman gerekiyor. Burada ama kendi çiftliklerinde yetiştirdikleri atlarla buraya gelip böyle bir etkinlik yapıyorlar. Çok güzel. Şimdi buradan da çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın.